Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 4. sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz. Px polinomu sabit polinom olduğuna göre P kök 2 değeri kaçtır? Şimdi sabit polinomsa değişkenlerin katsayıları 0 olmalı. Yani m artı 3 0 olacak. 2n eksi 1 0 olacak. Bunlara bakacağız. M artı 3 eşittir 0 dersek m buradan eksi 3 gelir. 2n eksi 1 eşittir 0 dersek n buradan gençler 1 bölü 2 bulunur. Bunları gidip yerine yazarsak zaten şunlar 0 olmuş oluyor, gidiyor. M eksi 3, n 1 bölü 2, n eksi 5. Düzenlediğimizde eksi 8 artı 1 bölü 2, eksi 15 bölü 2 geldi. Yani px polinomu eşittir eksi 15 bölü 2. Sabit polinomuymuş. Sabit polinomsa hep görüntüsü aynı olur. Yani kök 2 koyarsak ne gelecek? Yine eksi 15 bölü 2 gelecek. O halde doğru cevap E şıkkı olur. İkinci soru. Polinomunun derecesi 0 olduğuna göre px polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Polinomun derecesi 0 ise bu sabit polinomdur gençler. Unutmuyoruz. Polinomun derecesi belirsizse 0 polinomudur. Ama polinomun derecesi 0 ise sabit polinomdur. Yani x kareli ve x'li ifadeleri yok edeceğiz. Yok edeceksek katsayısı 0 olmalıdır. A artı b eksi 2 0 ise a artı b eşittir 2 diyebiliriz. A eksi b eşittir 0 ise a eşittir b diyebiliriz. A eşittir b ise yerine yazdığımda 2a eşittir 2, a eşittir 1 geliyor. A 1, b de 1. Şimdi bunları yerine yazdığımızda px eşittir. Yazdık, bunlar gider zaten. Eksi a çarpı b, yani eksi 1 çarpı 1'den eksi 1 bulmuş oluruz. O halde px polinomu eksi 1 px eşittir eksi 1 şeklinde bulunmuş olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Bu polinom sıfır polinomu olduğuna göre, yani bütün katsayıları sıfır yapıyoruz gençler. Olay bu. A eksi 1 eşittir 0 dediğimizde a 1 gelir. A artı b eşittir 0 dediğimizde a eşittir eksi b gelir. A eksi b artı c eşittir 0 dediğimizde a'nın yerine eksi b yazarsak eksi 2b artı c eşittir 0. Yani c de buradan 2b gelir. Zaten direkt d de 0 geliyor.
Bakın şimdi. Şöyle yapabiliriz. A'yı 1 bulduk. Yerine yazarsam B'de eksi 1 gelmiş olur. B'yi eksi 1 bulduk. Yerine yazarsak C eksi 2 gelmiş olur. D de zaten 0'dı. A da 1'di. Bunları yerine yazarsak şu istenilen işlemde 1 çarpı eksi 1 artı eksi 2 çarpı 0. Buradan eksi 1 bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı gelir gençler. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.